Schaerbeek Belediye Meclisi, Ekim iki bin yirmi dört belediye seçimlerinin ardından yaşanan uzun süreli siyasi çıkmaz nedeniyle kurulamadı. Belediye meclis üyeleri bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde resmen göreve başlamasına rağmen, belediye yönetimi çoğunluğu sağlayarak güven oyu alamadı. Bu da kurulun üç Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar oluşturulamamasına yol açtı. Schaerbeek Belediyesi'nde yaşanan siyasi çıkmaz, bölünmüş bir siyasi ortam ve zorlu koalisyon müzakerelerinden kaynaklanıyor. En büyük iki parti olan P S ve M R Engage onar sandalye kazandı. Ancak belediye başkanlığının paylaşımı konusunda anlaşamadı. P S, kanadı yönetimi M R'a bırakmak istemezken M R sözcülerinin, Brüksel parlamentosunda yaşanan bir olayın ardından P S liste lideri Hasan Koyuncu'ya yönelik güven duymadığı yönünde açıklamaları medyada yer aldı. Buna ek olarak, Yeşiller içinde P T B P V D A ile işbirliği konusunda bölünmeler vardı. Sonuç olarak, siyasi durum çıkmazda kalmaya devam etti. Nihai çoğunluk sağlanana kadar, yeniden seçilen beş üyeden oluşan eski kolejin Encümenler Kurulu geçici olarak görevine devam etmesine karar verildi. Eşitlik ve kararlarda yeterlilik sayısına riayet etmek amacıyla kurula iki üye daha eklendi. Döne Sönmez ve Angelina Chan. Frédéric Nimal Belediye Başkanı olarak görev yapmaya devam edecek. Bu geçici çözüm, siyasi çıkmaza rağmen belediyenin yönetime devam etmesini sağlamaya yönelik bir çözüm olarak devreye sokuldu.